Gününüzü keyiflendirecek bu muhteşem maçı birlikte analiz edelim. Arkanıza yaslanabilirsiniz. Beyazlar Krasenkow, siyahlar Nakamura. At F üç, at F altı, C dört, E altı. Oyunumuz iki bin yedi yılında Barcelona'da oynuyor ve iki tarafta çok keskin bir oyuna giriyor. Beyazlar bu konumda G üç oynamış ve siyah da hızlı bir şekilde merkeze ele geçirmiş. Çok fazla beyazın planı uygulamasını beklemeden merkeze saldırmak mantıklı. Sakin geldiğimiz senaryolarda beyaz filini G ikiye aktarır, D dört sürer, at C üç oynar ve E dört oynayarak önemli kareleri kontrol eder. Sonradan siyahlarla oyun orta olmak çok daha zor olduğu için hızlıca merkeze saldırmak gayet mantıklı. Fil G iki, fil E yedi, kısa rok, kısa rok ve B üç. Bu hamle bu fili B iki karesinden A bir A sekiz uzun çapraza getirmek adına yapılmış bir hamle. Bu hamleyle beraber çift fiyanchetto oluştuğu için beyaz fil B iki oynayacak. Sonrasında D dört sürmek yerine D üç oynayarak atı D iki karesine aktaracak. İster E dört sürmeye çalışacak, ister C altından gelmeye çalışacak. Nakamura rakibinin bu şekilde devam edeceğini anladığı için buradaki piyon zincirine saldırmak istemiş. A beş oldukça özgüvenli bir hamle. Bu hamleyle beraber A dört ve A üç sürüş tehditleri artık masada ve bu tehditlere karşı beyazın nasıl davranacağı çok kritik. Çünkü eğer beyazlar atını hızlı bir şekilde çıkmaya çalışırsa, bu piyon A üçe kadar girerse B ikide bir fil barınamayacak. Bu fil B ikide barınamayacaksa o zaman B üç C dört oynayarak bu çapraza neden yatırım yaptık sorusu masaya gelecek. At C üç, C altı, A dört oynanamıyor. At burayı kontrol ediyordu. Şimdi D dört. D dört hamlesi de bu konumda oldukça önemli. Çünkü fil B iki gibi bir hamleyle oyuna devam ederse beyazlar siyah artık D dört sürebilir ve ortalık karışabilir. Örneğin at A dört oynadığımız senaryolarda siyah C beş oynayarak merkezde piyonlarını perçinlemiş oldu ve görmüş olduğunuz gibi bu fili oyun dışına atmayı başardı. Artık at C altı gelecek ve herhangi bir problem olmadan E beş sürerek fil F beş gelerek merkezdeki baskısını arttırmaya devam edecek. Bu sebeple siyahın D dört sürmesini istemeyen beyazlar bu konumda kendisi D dört sürüyor. D dört sürüşüne siyahlar at B D yedi ile karşılık veriyor ve beyazlar da hemen vezir C iki hamlesi. Oldukça önemli bir hamle. Şunu unutmayalım. Bu tarz konumlarda eğer konum ilerletmek istiyorsak C ve D piyonlarına yardımcı başka bir piyonla merkeze saldırmalıyız. O saldırıda tabii ki E dört fikri, beyazların mutlaka E dört oynayarak konumunu geliştirmeye çalışması lazım. Vezir C iki görmüş olduğunuz gibi E dördü destekliyor. C üçteki atla beraber. Siyah bakalım vezir C iki hamlesine nasıl karşılık gelmiş. Siyahlar B altı oynamış. Fili B yediden hızlı bir şekilde oyuna dahil etmeye çalışıyor. Beyazlar plana devam ediyor. E dört ve siyah fil A altı oynuyor. Gerçekten oldukça güçlü bir hamle.
E dört hamlesine D çarpı E dört almak siyaha herhangi bir şey vermezdi. Beyazlar burada at G beş oynayarak E dördü G'deki atla alırdı. Örneğin H altı oynayalım. At G alır E dört, at alır E dört ve at alır E dört sonunda beyazın konumu çok daha aktif olurdu. Fil E üç, fil F dört oynayabilir. Kale D bir, kale C bir gelebilir ya da fili B ikiye aktarabilir. Merkez kontrolü komple beyaza geçerdi. Bu sebeple siyah tam da bu konumda E dört hamlesine fil altı oynayarak C dörde baskı kurmaya çalışmış. Bu baskıyı engellemek isteyen Krasenkow at D iki oynuyor. C dördü tutuyorum. Nakamura peki tutuyorsun ancak bu konumda çok sert oynarım diyor. İsteyenler videoyu durdurup düşünebilir. Hikaru Nakamura burada gerçekten bir büyük usta gibi oynayarak C beş ünlem hamlesine imza atıyor. Bu süper büyük usta hamlesi beyazın direncini kırmaya yönelik, oyunu karıştırmaya yönelik ve özgüvenli bir hamle olarak aslında beyazı strese sokan bir hamle. Çok fazla seçeneğin bir arada olduğu konumlara rakibinizi zorlamanız, rakibi psikolojik baskı altına almanızı sağlar. Çünkü bu seçenekler arasında hangisinin en iyi olduğunu bulmaya çalışırken rakibiniz ciddi şekilde süre harcar. Krasenkow bu konumda E çarpı D beş hamlesine imza atıyor. Çok hızlı bir şekilde diğer hamlelere bakalım. C D beş alınamaz. F birdeki kale boşta. Eğer C beş karesi alınırsa buna da gerçekten çok şık bir hamle vardı. D dört oynayacaktı Nakamura ve bu atı kovacaktı. At herhangi bir noktaya gittiği zaman ister fille, ister piyonla, ister atla C beşi alacaktı ve siyah için oldukça üstün bir konum oluşacaktı. Bu sebeple Krasenkow E alır D beş hamlesini tercih etmiş. C çarpı dört Nakamura'dan ve at B beş konum gittikçe daha da karışmaya başlıyor. Değerlendirme çubuğumuz konumu eşit gösterse de çok fazla karışıklık olması iki tarafına mental açıdan güçlü olmak zorunda olduğunu bizlere söylüyor. Çünkü bu konularda hata yaparsanız zincir gibi peş peşe diğer hatalar da gelebilir. Nakamura at B beş hamlesine E alır D beş tercihiyle beraber oyuna devam ediyor. Ve görmüş olduğunuz gibi buradaki beyaz piyonların direnci birer birer kırılıyor. Krasenkow at alır D dördü tercih etmiş ve siyah hızlıca kale C sekiz oynamış. Yine sıfır sıfır verilen bir konumdayız. Ancak siyahın bariz bir şekilde baskı yaptığı bir kare var. O da C dört karesi. Bu kare oldukça önemli çünkü herhangi bir piyonla ekstradan korumayamıyoruz. Sadece B üç piyonuyla burayı koruyabiliyoruz. Aynı zamanda D iki karesindeki atımız buraya bağımlı hale geldi. Beyazlar bir karşılık vermek istiyorsa F beş karesini bir ara kullanmalı. Acilen bu fili çıkarmalı ve E hattını ele geçirmeli. Oyunumuzda beyazlar kaleye bir hamlesiyle E hattının kontrolünü ele geçirmeyi tercih etmiş. Ve Nakamura'dan ünlem hamlesi geliyor. İsteyenler düşünebilirler. Nakamura bu konumda B beş ünlem oynuyor.
C dört karesinin ne kadar önemli olduğunu biraz önce söylemiştik. Şu an görmüş olduğunuz gibi bir, iki ve üç saldırıya rağmen dördüncü saldırıyı da getirerek daha da baskıyı arttırıyor Hikaru Nakamura. Fil B iki oynamış Krasenkow. Siyahlar kale E sekize devam ediyor. Vezir D bir, artık açmazda bulunmak istemiyorum diyor. Nakamura bir tane piyonu almış. B alır C dört, B alır C dört ve vezir B altı. Müsait konumlar oluştuğunda en kuvvetli taşımız olan veziri olay yerine getirmek oldukça sıklıkla tercih edilen bir fikir. B altı karesine gelen vezir hem B iki hem de dörde bakıyor ve oyuna ciddi bir katkı sunmaya başladı bile. Beyaz vezir B altı hamlesine kale bir ile devam etmiş. Çok kısa şunu da göstermek isterim. Burada D çarpı C dört gibi bir hamle tercih edilseydi beyaz at C altı oynayacaktı, vezire saldıracaktı. Vezir bir noktaya gittiği zaman E yedi karesindeki fil alınacaktı. Kale yedi almak durumundasınız. Buna kale yedi alınacaktı. B ikideki fili siyahlar alarak devam edecekti ama bu konumda beyaz bu piyonu durdururdu ve kalite önde kaldığı için herhangi bir problem yaşamadan avantajı galibiyetle taçlandırmaya çalışabilirdi. Bu sebeple vezir B altı hamlesinin ne kadar değerli ve önemli olduğunu bir kere daha görmüş oluyoruz. Evet, vezir B altı oynandı demiştik. Kale B bir, fil tutuluyor. Ve Nakamura her şey hazır olduğu için şimdi C dörtteki piyonu alıyor. Artık at C altı tempolu gelmiyor çünkü D sekiz karesine vezir olmadığı için beyaz bu hamle yaptığında herhangi bir şekilde zaman kazanamaz ve siyah bir hamle yapma imkanı tanır. Yine de at C altı hamlesini Krasenkow her şeye rağmen tercih ediyor. İşte bu konumda oyunun iplerinin koptuğu, konumun parçalandığı ve bizi satranca aşık eden fikirlerden bir tanesini beraber görüyor olacağız. Videoyu durdurup düşünebilirsiniz. Nakamura önce bir kale C altı alıyor ve kalesini kısmen feda ediyor. Fil C altı alınırsa veziri aldığı için konum üstünlükle sonuçlanır. Bu sebeple beyaz fil F altı alarak ver veziri, ver kaleyi, ver de fili diyor. Örneğin at F altı alarak belki devam edebilirsiniz. Kale çarpı B altı olabilir. Birden çok seçeneğiniz olabilir. Ancak Nakamura'nın burada yaptığı hamle bu maçı sizler için seçmemdeki en önemli hamle oldu. Bir kere daha rica ediyorum, videoyu durdurup buradaki hamleyi siyahlarla bulmaya çalışın. Vezir çarpı F iki çift ünlem. Şu hamlenin muhteşemliğine bakar mısınız? Veziri oyunun ortasında henüz ortada hiçbir şey yokken ve hatta beyazın olduğu tarafta bir tane bile siyah taş yokken feda ediyorsunuz. Muhteşem bir feda. Krasenkow bu fedayı tabii ki alıyor. O almadığı senaryoda file gidecek ve oyunu kaybedecek ve rakibine bakmaya başlıyor. Nakamura gayet kendinden emin bir şekilde boştaki fili de almıyor. Fili alan üç tane taş olmasına rağmen Nakamura burada fil almakla ilgilenmiyor ve fil C beş bir şah daha çekiyor. Ünlem. Bu hamleyle beraber artık beyaz şahın G bir karesine gitmesi engellenmiş oldu. Bu sebeple beyaz şah mutlaka F üçe gitmek zorunda. F bire giderseniz C üç sürülerek buradaki filin de öne açılıyor ve artık konumu kaybedersiniz. Kale E iki oynarsanız C iki, vezir çarpı C iki alamıyorsunuz. Hızlıca göstereyim. Fil alır E iki var. Şah E bir oynamak zorundasınız. Fil D üç, vezir geri alınıyor ve konum bitiyor. C iki hamlesine vezir E bir tarzı bir hamle yaparsanız bu sefer B bir boşta, E iki boşta, F altı da boşta. Dolayısıyla beyaz için oyun çok hızlı bir şekilde bitmiş olurdu. Bu sebeplerle beraber şah F bir oynanmayıp bu konumda şah F üç oynanıyor. Nakamura kale çarpı F altı alarak F üçteki şaha bir saldırı gerçekleştiriyor. Şah geri gidemiyor artık. Bakın buradaki kalede buraları kontrol ediyor. E buradaki fil de komple bu çaprazı kontrol ediyor. Beyaz şaha doğru bir yer bulmak çok zor. Şah G dört oynamış, bu sebeple Krasenkow at E beş bir şah daha yapılabilecek bir hamle yok. Dolayısıyla şah G beş oynanmış. E beş alırsanız bu konumda fil C sekiz şah var ve mat oluyorsunuz artık birkaç hamle sonra. Örneğin şahı H dört karesine götürmeye çalışalım. Kale E beş, kale G altılar, kale H altılar, G beşler, bir sürü mat fikri var. Kendiniz de rahatlıkla mat fikirlerini burada bulabilirsiniz. Dolayısıyla burada fil C sekize şah H dört oynanmıyor. Belki kale F beş denenebilir. Yine fil alır F beş, şah H dört şimdi gelirseniz kale H altı ve yine bakın yine bir sürü mat fikri var. Fili herhangi bir noktaya çekin ve kale E beşten sonra konum bitmek üzere. File üçler de var. Çok fazla tehdit var. Zaten konum şu an eksi on üçe kadar çıkmış bulunmakta. Bu sebeplerle bu konumda kale E beş alınmıyor ve şah G beşe devam ediyor Krasenkow. Nakamura kale G altı şah diyor. Planına devam ediyor. Şah H beş ve F altı bir güzel hamle daha. Artık G beş karesi de kontrol altında. G dört kontrol altında. G altı H altı kontrol altında. Şah iyice köşeye sıkışmış durumda. Beyaz kale E beş almış ama size tehdidi göstermek isterim. Örneğin bir bekleme hamlesi yapalım. Siyah kale H altı mat istiyor. Bu matı engellemek için G dört karesini kontrol eden attan mutlaka kurtulmak zorunda Krasenkow. Bu sebeple kale E beş almış. Kale çarpı E beş, şah H dört kaçılmak zorunda ve yine muhteşem bir hamleyle oyun bitiyor. Fil C sekiz ünlem. Buradaki fil tüm çaprazı kontrol eder konumda ve matı engelleyen herhangi bir hamle yok. Örneğin burada fil H üç gibi bir hamle yapmayı çalışın. Kale H altı, şah ve mat var. Vezirle kapatırsanız o da gidiyor. Dolayısıyla burada herhangi bir matı engelleyen hamle olmadığı için Krasenkow terk ediyor. Gerçekten muazzam bir oyundu. Özellikle vezir fedasının olduğu bu konumu sizlere özellikle göstermek istiyorum. Oyunun ortasındasınız. Hiçbir siyah taşınız beyaz şaha yakın değil. Ancak vezir gibi tahtadaki en önemli taştan vazgeçebiliyorsunuz. Bu oyunu bu yüzden çok seviyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.